Bilinçaltı kodlamalarına hoş geldin. Bu seans boyunca iradeni güçlendirecek her sözü 3 kere tekrarlayarak 10 telkin okuyacağım. Bu telkinleri aklında tutup gerektiğinde hatırlamak için zihninde yer edinebilirsin. Güçlü ve kararlı bir iradeye sahibim. Güçlü ve kararlı bir iradeye sahibim. Güçlü ve kararlı bir iradeye sahibim. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Cesaretim zorlukları aşmamı sağlıyor. Cesaretim zorlukları aşmamı sağlıyor. Cesaretim zorlukları aşmamı sağlıyor. Olumsuz düşünceleri olumlu enerjiye dönüştürüyorum. Olumsuz düşünceleri olumlu enerjiye dönüştürüyorum. Olumsuz düşünceleri olumlu enerjiye dönüştürüyorum. Engelleri benim gücümü ortaya çıkarmak için bir fırsat olarak kabul ediyorum. Engelleri benim gücümü ortaya çıkarmak için bir fırsat olarak kabul ediyorum. Engelleri benim gücümü ortaya çıkarmak için bir fırsat olarak kabul ediyorum.
Kendime saygı duyuyor ve değerli olduğumu biliyorum. Kendime saygı duyuyor ve değerli olduğumu biliyorum. Kendime saygı duyuyor ve değerli olduğumu biliyorum. Her gün daha fazla motive oluyor ve başarılarıma odaklanıyorum. Her gün daha fazla motive oluyor ve başarılarıma odaklanıyorum. Her gün daha fazla motive oluyor ve başarılarıma odaklanıyorum. Pozitif kalmayı ve olumlu düşüncelerimin gücünü koruyorum. Pozitif kalmayı ve olumlu düşüncelerimin gücünü koruyorum. Pozitif kalmayı ve olumlu düşüncelerimin gücünü koruyorum. İrade gücümü hissedip sınırsız potansiyelime inanıyorum. İrade gücümü hissedip sınırsız potansiyelime inanıyorum. İrade gücümü hissedip sınırsız potansiyelime inanıyorum.